Öğretim üyesi. İrfan Bey merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi yayınlar efendim. Merhabalar, günaydın.
Günaydın. Şimdi İsveç'te yaşanan provokasyonu konuşuyoruz. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin e, gündeminde de bu başlık vardı aslında, bu konu vardı. E, aslında siz Yeni Şafak'ta yazdığınız e, yazının başlığını çok net aslında ortaya koyuyorsunuz. O soruyu sorarak başlayayım size. Çünkü peş peşe provokasyonlar yaşanıyor İsveç'te. Sadece bu değil aslında, öncesinde e, yaşanan bazı provokasyonlar da var. Dolayısıyla İsveç ne yapmaya çalışıyor? Yani sonuç itibariyle Cumhurbaşkanı Erdoğan çok net konuştu aslında dün kabine toplantısı sonrasında. E, NATO, İsveç NATO üyeliğini unutmalıdır şeklinde. Yani Türkiye'nin artık bu konu, bu noktadan sonra destek vermeyeceğini çok net bir şekilde ortaya koymuş oldu. E, bu noktaya geleceğini İsveç hükümeti bilmiyor muydu bu provokasyonlara izin vererek? Dolayısıyla bu noktada sormamız gereken en net, en doğru soru galiba sizin de bugün yazınızın başlığını attığınız soru: İsveç NATO'ya katılmaktan vaz mı geçti?
Evet, teşekkür ediyorum. Şimdi önce biraz İsveç'i tanıyalım. Belki de bu nasıl bir ülke, böyle hakkında temel asgari bilgiler olarak neleri biliyoruz?
Hı hı.
Bunları bir netleştirelim. Şimdi İsveç, e, İskandinav ülkelerinin ortasında on buçuk milyon nüfusu var. İşte e, bu ülkenin e, doğusunda Finlandiya, batısında Norveç. Bu iki ülkenin her birinin nüfusu da beş milyon, yani ikisinin toplamı kadar nüfusu var İsveç'in. İsveç iki yüz yıldır savaş yaşamayan bir ülke. Ee, yani ne Birinci Dünya Savaşı'na katıldı, ne İkinci Dünya Savaşı'na katıldı. Savaştan sonra, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra askeri gruplaşmalar, e, Varşova Paktı ve NATO bunların da dışında kaldı. İktisadi entegrasyon amacıyla İngiltere'nin öncülüğünde Avrupa Serbest Ticaret Bölgesi, EFTA, onun kurucuları arasında. Ee, ve ama daha sonra e, EFTA ile A B arasında bir yakınlaşma olduğu için doksanların ortasında e, Avrupa Birliği'ne katıldı. Avrupa Birliği içerisinde de aslında İsveç e, askeri e, işbirliğine mesafeli bir ülke. Avrupa Birliği'nin barış gücü faaliyetleri var. Mesela bun, bunlara katılmadı e, ve bunu doğru bir şey olarak görmüyor. Şimdi e, uzunca yıllar boyunca, hatta işte yüz yıldan fazla bir zaman boyunca savaş yaşamayan tarafsız statüsünü sürdüren İsveç birdenbire NATO'ya katılıma yönünde bir irade ortaya koydu. Tabii ki bunu tetikleyenin yirmi dört Şubat'ta Rusya'nın Ukrayna'ya yaptığı saldırı olduğunu biliyoruz. Finlandiya ile birlikte NATO'ya katılmak için başvuru yaptı ve NATO'da da bu tip kararlar oy birliğiyle alınıyor. Yani klasik bir uluslararası örgüt NATO tüm üyelerin konsensusuyla, oy birliğiyle karar alınması lazım. Türkiye bu başvurunun hemen arkasından işte hepimiz biliyoruz bu iki ülkenin terörle mücadele konusunda gereken hassasiyeti göstermediğini ileri sürerek bunların katılımını bloke etmeye çalıştı. Bu yönde açıklamalar yaptı ama daha sonra NATO zirvesinde otuz Haziran iki bin yirmi iki Madrid zirvesinde Türkiye blokajı kaldırdı ve otuz NATO ülkesiyle birlikte Türkiye'de İsveç'in ve Finlandiya'nın katılması için onay verdi. Anlaşmayı, katılım anlaşmasını imzaladı ama şu şartla imzaladı. NATO Genel Sekreteri Stoltenberg arabulucu oldu ve bundan sonra bu terör konusunda Türkiye'nin hassasiyetlerini dikkate alma, bu konuda yükümlülük üstlenme kaydıyla İsveç, İsveç'in katılım anlaşması imzalandı ve Türkiye bunu daha sonra çeşitli seviyelerde açık biçimde her iki ülkeye de söyledi ve İsveç de aslında bunu ciddiye aldığını gösteren adımlar attı. Mesela bazı yasalarını değiştirdi, e, Türkiye'ye yönelik olarak uyguladığı silah ambargosunu kaldırdı. E, terör suçundan değil de adi suçtan mahkum olan bir kişiyi Türkiye'ye iade etti ve bunun arkasının geleceği izlenimini vermeye başladı. Ulusal yasalarında değişiklik yaptı. İşte tam bu aşamadayken uygulamaya baktığımızda e, uygulamada pek de bir şey değişmediğini gördük. Terör örgütü yandaşları e, herhangi bir engellemeyle karşılaşmadan başkent Stockholm'de ve değişik kentlerde Türkiye aleyhine, Erdoğan aleyhine gösterilerine devam ettiler. Hatta bu gösterilerin birinde Erdoğan'ın kuklası asıldı. İşte buna tepki olarak Meclis Başkanı, İsveç Meclis Başkanı'nın Türkiye ziyaretini e, iptal etti. Daha önceden İsveç Başbakanı Türkiye'ye geldi, İsveç'in Adalet Bakanı Türkiye'ye geldi, Dışişleri Bakanı geldi. Tüm bunlar işte bu ara dönemde atılması gereken adımları müzakere ettiler. otuz NATO ülkesinin yirmi sekiz tanesi e, onayladı. E, yani bu anlaşmayı onayladı. Geriye Avrupa'da Macaristan kaldı ve bir de Türkiye kaldı. Macaristan iç siyasi yapısındaki sorunlar nedeniyle bunu işte yakın bir zamanda yapacağını söylüyor. Türkiye konusunda ise Yol haritası zaten belli. Yani İsveç'in bir takım mükellefiyetleri var ve bunları yerine getirmesi lazım. Yerine getirmesi için de çaba gösterdiği izlenimi içerisinde. Çok kısa bir süre sonra İsveç'te bir nefret suçu olan bir başka eylem cereyan etti. Orada bir ırkçı siyasi Kur'an-ı Kerim'i yaktı ve bunu İsveç polisi engellemedi. Bunu özgürlük kapsamında değerlendirdiklerini açıkladılar. Hatta işte buraya not aldım. İsveç'in Dışişleri Bakanı şöyle diyor: İsveç'te ifade özgürlüğü geniştir. Bu tip gösterilerin yapılabiliyor olması da demokrasinin bir parçasıdır diyor. Mesela bu çok tuhaf. Ee, bu arada tabii sağduyu sesleri de
Yani ifade özgürlüğü tanımını da e, tartışmaya açıyorlar aslında, öyle değil mi? İfade özgürlüğün tanımının içerisine
ee, yani bu, bu, bu aslında bu, bu aslında yani hayır hayır mesela bu aslında İsveç'in de taraf olduğu e, Beynelmilel İnsan Hakları Sözleşmesi'ne aykırı bir şey.
girer mi bu eylem?
Birleşmiş Milletler şemsiyesi altında bin dokuz yüz altmış altı yılında Medeni ve Siyasi Haklar Sözleşmesi, mesela bu buradaki ayrım yapmama kuralına aykırı. Sonra İsveç Avrupa Konseyi üyesi, Avrupa Konseyi şemsiyesi altında bin dokuz yüz elli yılında e, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi var. Mesela orada da nefret suçu kapsamında değerlendiriliyor. Esasen Ee, Avrupa Birliği Komisyonu sözcüsü dün bir açıklama yaptı ve e, onun açıklaması da şu şekilde: yabancı düşmanlığı, ırkçılık, din ve e, ırk temelli nefret, bunların Avrupa'da yeri yoktur. İsveç makamları adım atmalıdır diyor. Ama İsveç'in herhangi bir adım atmadığını görüyoruz. E, yani e, bu olayın hemen akabinde e, dün bir başka, önceki gün bir başka gelişme daha yaşandı. O gelişmede e, yere serilen Erdoğan posteri üzerinden e, terörist unsurlar e, yürüyüş yaptılar. Erdoğan posterini ezdiler. Yani bu aslında Erdoğan'ın şahsında Türkiye'ye yapılan hakaret. Evet, tüm bunlar ne anlama geliyor şimdi? Anlamaya çalışalım. Yani İsveç ne yapmak istiyor? Bence burada dört tane ihtimal söz konusu. Ee, en başta İsveç hükümeti e, NATO'ya katılmaktan vazgeçti. NATO'ya katılma iradesini yitirdi. Birinci seçenek bu. İsterseniz bunları açabiliriz de. İkinci seçenek bu bir e, provokasyon.
Hı hı.
Yani Türkiye'yi e, batıdan uzaklaştırmak, NATO içerisinde marjinal hale getirmek için e, uzunca süredir konuşulan projenin uygulamaya aktarılması olarak bunu görmek lazım.
Provokasyon olsa, çok özür dilerim, üçe geçmeden önce provokasyon olsa İsveç hükümetinin burada çok net adım atması gerekmez mi?
Üçüncü ihtimal.
Mesela bu isme karşı, Kur'an-ı Kerim'i yakan bu isme karşı daha ce- e, sert cezai bir yaptırım getirmiş olsa o zaman e, ya bunlar işte bizim NATO'ya girmemizi engellemeye çalışan provokatif eylemler ifadesi o zaman daha e, doğru e, bir anlam taşımaz mı? Eğer öyleyse gerçekten adım atması gerek.
Hayır, hayır, hayır. Tam, tam tersi. Benim kastettiğim şu. Yani Türkiye'ye karşı bir provokasyon. Türkiye'nin NATO içerisindeki konumunu zayıflatmayı amaçlayan bir proje.
Ha.
Çünkü Batı'da şu konuşuluyor. Türkiye işte NATO'da herkesin oyu eşit olduğu için çok güçlü bir pozisyon elde etti. Aslında Türkiye yani NATO içerisinde uyumsuz bir ülke, sürekli işte e, Rusya ile işbirliği yapıyor, yaptırımlara katılmadı, hava sahasını kapatmıştı.
Yani, yani İsveç ve Finlandiya'nın İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğini e, karşı çıkan bir ülke konumuna getirmeyi amaçlıyorlar.
E, içimizdeki Truva atı engelliyor, engelliyor.
Yani bu, bu, bu amaç doğrultusunda atılan bir provokasyon diyorsun.
Evet, engelliyor ve bu, bundan sonra bundan sonra da adım atmamız lazım. Yani şimdi bunu konuşuyorlar. Şimdi bunu pratiğe aktarmak için bu tip bir düşünceyi bu İsveç'teki olayları acaba bahane olarak mı kullanıyorlar?
Hı hı.
Yani bu ikinci ihtimal. Üçüncü ihtimal, e, Çavuşoğlu on sekiz Ocak'ta Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu Washington'u ziyaret etti ve o ziyarette tabii Türk-Amerikan ilişkilerine müteallik konular masaya yatırıldı. Bunların bir düzineden fazla sayısı ama üç konu üzerinde duruldu. Esed ile Erdoğan'ın görüşmesi, ikinci olarak F on altı satışı, modernizasyonu. Üçüncü olarak da A B D bu İsveç ve Finlandiya'nın bir an önce NATO'ya katılmasını istiyor. Bunun için Türkiye'nin kolaylaştırıcı olmasını istiyor. Acaba İsveç ve Finlandiya'ya şu mu söylendi? Yani siz eski halinizde devam edin, bildiğiniz yolda yürüyün. Bu Türkiye'nin bu konudaki engellemesini, geciktirmesini aşmak bizim işimiz. Bu konuyu bize bırakın. Biz bunu al-ver dengeleri içerisinde kendimiz çözümleyeceğiz. Ve bu rahatlıkla İsveç eskisi gibi bu terör unsurlarına karşı herhangi bir hassasiyet göstermeden yoluna devam ediyor mu? Protokol hükümlerine aykırı olmasına rağmen eski uygulamalarını sürdürmesini başka nasıl izah etmek lazım? Üçüncü seçenek bu. Dördüncü seçenek de bir komplo teorisi. E şimdi Batı'da azınlıkların sayısı her ülkede artıyor. Avrupa Birliği ülkelerinde, işte üye olmayan ülkelerde, işte İsviçre'de, Norveç'te her tarafta artıyor ve bunların toplumda görünürlükleri artıyor. Azınlıkların ve bunların önemlice bir kısmı da Müslüman. Acaba yeni bir İslamofobi İslam karşıtlığı dalgası kurgulanıyor da bu İsveç'te Kur'an-ı Kerim yakma olayı bunun işaret fişeği mi? Çünkü buna tepki gösterilecek. Netice olarak e, İsveç'in içinde, Avrupa'da, başka yerlerde bir e, çatışma yaşanacak. Böyle bir planın bir parçası mı? Bu dört seçeneği ben e, e, gündeme getiriyorum. Fakat bunların içerisinde
Evet, bu son seçeneği, bu son seçeneği doğrulayan başka bir gelişme de işte Hollanda'da yine benzer bir provokasyonun yaşanmış olması, eylemin diyelim. E, yaşanmış olması da bu tezi yine güçlendiren, yani son seçenekte söylediğiniz tezi güçlendiren bir gelişme sanki, öyle değil mi?
evet, evet yani Avrupa'da zaten son dönemde, son yıllarda marjinal siyasi partilerin güçlendiğine tanık olduk.
Hı hı.
Xenofobik, yabancı düşmanı, İslamofobik siyasi partiler aşağı yukarı pek çok ülkede güçlendi. İşte Almanya'da Almanya için alternatif, işte Fransa'da Front National, Ulusal Cephe, şeyde Hollanda'da Özgürlük Partisi falan, her ülkede böyle değişik isimlerle yabancı düşmanı siyasi akımların güçlendiğine tanık olduk. Avrupa'da Müslümanların, İslam'ın görünürlüğü arttıkça bir tedirginlik yaşanıyor.
Hı hı.
Buna karşı işte bunları dışlamak için bir takım kurgular yapılıyor.
Hı hı.
Ama bütün bu seçeneklerin içerisinde ben birinci seçeneğin daha güçlü olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani İsveç NATO'ya katılmaktan vazgeçmiş olabilir.
Hı hı. Hazır.
Kendisini NATO'ya katılmak için Amerika'nın zorladığını düşünüyorum. Amerika'ya hayır diyemedikleri için bu süreci engelleyici uygulamalara gidiyorlar. İşte bir taraftan yükümlülüklerini yerine getirme çabası içerisinde olduklarını söylüyorlar.
Hı hı.
Öte taraftan da ama ne yapalım Türkiye engelliyor falan diyecekler.
Hı.
Yani İsveç aslında e, e, en başta bir tehdit hissediyordu.
Aslında iki, iki taraflı da. Evet.
Yani Rusya saldırdığı zaman bir tehdit
İsveç bu yöntemle hem kendi tarafsız pozisyonunu korumuş olacak hem de Türkiye'yi e, NATO'da e, sorumlu üye e, sınıfına sokmuş olacak.
korudu. Evet, evet. E, şimdi en başta bir tehdit hissediyordu.
Peki.
Yani Rusya saldırdığı zaman. Ama e, Rusya'nın askeri gücünün e, e, tehdit boyutunun ötesinde kaldığını, Rusya'nın batağa saplandığını da İsveç'te gördü.
Hı hı.
Yani bu sebeple tarafsız statüsünü sürdürmeye çalışıyor.
Evet.
A B D'nin İsveç'i e, zorlamış olabileceği ihtimali daha güçlü.
Evet. Peki. İrfan Hocam, süremizin sonuna geldik. Çok keyifliydi. Çok teşekkür ederiz değerlendirmeleriniz için. Çok sağ olun.
İyi yayınlar efendim.
Çok sağ olun. Kocaeli Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor İrfan Kaya Ülger'le değerlendirmiş olduk bu